Herkese merhabalar. Burası avvagcom Manisa Gizli Özellik ve Donanım Ekleme Merkezi. Bugünkü aracımız kilometresini gösterelim. 100 kilometrede bayiden çıktığı gibi bize gelen Crafter. Aracımız bildiğiniz üzere direksiyonu bomboş, plastik direksiyonu mevcut. Onu da bu arada sizlere gösterelim. Direksiyonu bu şekilde. Biz fonksiyonel direksiyon montajını yaptık. Ayrıyetten adaptif cruise kontrol, front assist ve hız sabitleme sistemlerinin aktivasyonunu gerçekleştirdik. Bunlar için bildiğiniz gibi ön tampon altındaki ızgaraya adaptif cruise kontrol radarını takıyoruz. Direksiyon tuş takımları ekleniyor. Direksiyon komple değişiyor. Çünkü plastik direksiyonlarda bu özellikler mevcut değil. Bununla birlikte adaptif cruise kontrolünü, front assist'i ve hız sabitlemeyi istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Aracımız manuel. Şu anda gaza basmıyorum. Direksiyon üzerinden hızımızı arttırarak veya yavaşlatarak kullanabiliyoruz. Şu an öndeki arabayı gördü ve aracımız frenlemesini kendisi yaptı. Normalde hızımızı biz 100 kilometreye adapte ettik ama şu anda 60 bandında. Öndeki aracın hızına göre kendisi otomatik olarak belirliyor. Şimdi öndeki aracımız sağa geçtiği zaman biz otomatik olarak hızlanacağız arkadaşlar. Şimdi önde araç algılamıyor. Öndeki araca yaklaşınca aradaki mesafeyi koyarak kendi hızını belirleyecek. Şu an öndeki aracı algıladı ve güvenli sürüş mesafesini koyarak ona göre hızını belirleyecek. Yani öndeki araba ortalama 85-90 bandında gidiyor. Ayrıca aracımıza sis farı ve far yağmur sensörü montajını gerçekleştirdik. Burada far anahtarımızı görebiliyorsunuz. Sis farını da aktif edebiliyorsunuz. Ön tarafa sis farlarımızı ekledik. Sağa sola dönüşlerde yani statik sis farı, selektör yaparken sislerimizin yanması ve geri viteste otomatik olarak sislerimizin yanmasını aktif ettik. Ön camda yeri olmadığı için şöyle ufak bir kutu üzerinden sensörümüz hem yağmuru hem ışığı kendisi algılar. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle. Sizler de Crafter'la alakalı özellikleri yaptırmak isterseniz ön park sensörü, geri görüş kamerası, katlanır ayna, led far bu uygulamalar için bizleri takip edebilirsiniz. Yerimiz Manisa'da. İletişim numaramız 0544 295 88 76 numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri takipte kalın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.